Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz ayva reçeli. Tam kıvamında, tam ölçüde bu reçeli yapmanın şimdi tam zamanı. Şu rengine ve kıvamına bakar mısınız lütfen? Gerçekten mükemmel oldu. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Reçeli hazırlamak için 3 adet büyük boy ayva kullanıyoruz. Yani 1 kilogram ayva kullanıyoruz. Ayvaların kabuklarını bir soyacak yardımı ile soyuyorum. Ben bugün ayva reçelimizi 1 kilogram ayva ile hazırlıyorum. Yine tam listeyi malzemeler bölümüne eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde ayvaların kabuklarını tamamen soyuyorum. Daha sonra genişçe bir kasenin içerisine su koyuyorum. Bir tane limonun yarısını suyun içerisine sıkıyoruz. Ayvalarımızı doğradıktan sonra kararmaması için limonlu suda bekleteceğim. Bu şekilde yarım limonun suyunu suyun içerisine ekleyelim. Geriye kalan limonu da yine reçelimizde kullanacağız. Ayvayı önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra çiçek kısımlarını ve ortasındaki çekirdekli sert kısımları temizleyelim. Özellikle ayvanın çekirdeğinin olduğu sert kısmı güzelce temizleyelim ki reçelimizi pişirdikten sonra bu sertlik olmasın. Çünkü çekirdeğinin kenar kısımları çok sert oluyor. Çekirdeğini de bu şekilde alıyorum ve bir kenarda biriktiriyorum. Çünkü ayvamızın çekirdeğini atmıyoruz. Ayvanın çekirdeği reçelimize kıvam verecektir ve rengini böyle daha güzel yapacaktır. Ayvamızı bu şekilde temizleyelim. Yine içerisindeki bütün çekirdekleri alıyorum. Daha sonra bu şekilde ince ince dilimler halinde dilimliyorum. Reçelimizi hazırlarken ben bugün ayvayı bu şekilde dilimliyorum. Böyle küp küp doğramıyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha özlü, daha kıvamlı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki doğrama şekli hiç fark etmiyor. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ama ben hem daha çabuk pişmesi için ve böyle daha koyu bir kıvam olması için bu şekilde doğruyorum. Dilimlediğim ayvaları kibrit çöpü kalınlığında doğruyorum. Yani rendenin iri tarafında rendelenmiş gibi oluyor. Ayvaları bu şekilde doğruyoruz incecik olarak ama piştikten sonra hala tane tane oluyor. Hiçbir şekilde ezilmiyor.
Evet, doğradığım ayvaları limonlu suyun içerisinde bekleteceğim. Çünkü doğrama işlemi biraz zaman alacağı için kararmaması için bu şekilde limonlu suyun içerisinde bekletiyorum. Evet, bütün ayvaları doğradım ve bu şekilde limonlu suyun içerisinde beklettim. Daha sonra ayvaları süzgeçten geçirerek genişçe bir tencerenin içerisine alıyorum. Şöyle üzerine 1 kilogram toz şeker ekliyorum. Burada ölçümüz birebirdir. Yani 1 kilogram ayva için 1 kilogram toz şeker olacak şekilde kullanıyoruz. Üzerini şöyle kaşık ile tamamen şeker ile örtüyorum. Kapağını kapatıyorum ve akşamdan şekere yatıralım. Sabah kalktığımızda pişiriyoruz. Evet, ertesi gün ayvalarımızı görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde suyunu bırakmış. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine yine 1 litre su ekliyorum. Daha sonra içine ayırmış olduğum ayvanın çekirdeklerini ekliyorum. Yarım limonun suyunu ekliyorum. Yarısını kullanmıştık. Yarısını da şimdi ayvaların içerisine ekleyeceğim. Limon suyunu da ekledik. 1 çay kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Kaynarken köpürmemesi için ekliyoruz. 3-4 tane kadar da karanfil ekliyorum. Burada karanfil tamamen tercihe bağlı. Eğer karanfil aroması sevmiyorsanız hiç eklemeyebilirsiniz. En son içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar nar suyu ekliyorum. Reçelimizin tamamen böyle daha kırmızı olması için yapıyoruz. Ya da vişne suyu da ekleyebilirsiniz, hiç fark etmez. Şöyle bir karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Tam 1 saat boyunca reçelimizi pişiriyoruz. Bakın rengini görüyorsunuz. İçerisine eklediğim karanfilleri de içerisinden çıkartıyorum. Bakın rengi, kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Şöyle kıvamına bakmak için de buzluğa koyduğum bir tabağın içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar reçelimizin suyundan alıyorum. Bakın rengini, kıvamını görüyorsunuz. Böyle çok su gibi bir kıvamı yok. Artık reçelimiz olmuştur.
Ocağın altını kısıyorum ve konserve kapaklarımı da bu şekilde kaynar sudan geçiriyorum. Daha öncesinde kapaklarımı ve kavanozlarımı tertemiz bir şekilde yıkamıştım. Ama yine de garanti olması için kapaklarımı yine kaynar sudan geçiriyorum. Reçellerimi kavanozlara dolduruyorum. Bu şekilde 330 milimlik küçük kavanozlar kullanıyorum. Kaynar kaynar olacak şekilde kavanozlara doldurduktan sonra kapağını bastırarak sıkıca kapatıyorum. Bu kez kavanozlarımı ters çevirmiyorum. Bu şekilde düz bırakıyorum. Kıvamı size biraz duru gibi gelmesin arkadaşlar. Çünkü bu reçel bekledikçe kıvamı daha da koyulaşıyor. Yani soğudukça daha koyu bir kıvam alıyor. Kapağını sıkıca kapatıyorum ve bir kenara alıyorum. Bu şekilde kavanozlarımı hazırladım. Daha sonra bir gün bekletiyorum kavanozlarımı. Bir gün sonra bakın arkadaşlar, kapakları içerisine çökmüştür. Şöyle kapaklarını kontrol ediyorum. Hiçbirinde şişme yok. Reçelimiz de bu şekilde. Bakın rengi, kıvamı, görüntüsü şahane oldu. Soğuduktan sonraki hali de bu şekilde. Tam istediğimiz kıvam budur aslında. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.